Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Hayatımı Değiştiren Yapımlar serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bir haftadır yeni video atamadım ama güzel bir haberim var. Bir süredir üzerinde çalıştığımız yeni kısa filmimiz Kaçabiliriz Buradan'ın post prodüksiyon süreci tamamlanmak üzere. Mayıs ayında Ankara'da gala düzenlenecek. Detayları yine bu kanaldan paylaşırım. Reklamımızı da yaptığımıza göre girişi fazla uzatmayalım. Dedik ve geçtik videoya. Bugün konuşacağımız yapım üç sefer bitirdiğim ve üçünde de ayrı duygularla izlediğim bir dizi Breaking Bad. Vince Gilligan imzalı A M C yapımı bu kült diziyi duymayan yoktur diye tahmin ediyorum. Ama yine de kısaca konusundan bahsedelim. Dizi hayatı boyunca kurallara bağlı şekilde yaşamış, çevresi tarafından iyi bir insan olarak görülen bir kimya öğretmeninin kanser olduğunu öğrenmesiyle uyuşturucu üretimine girmesi ve bu noktadan sonra hayatının giderek değişmesini konu alıyor. Liseden eski bir öğrencisi olan Jesse Pinkman'ın uyuşturucu ticaretinde olduğunu öğrenen kimya öğretmenimiz Walter White, sen işi biliyorsun ben de kimyayı, hadi ortak olalım diyerek olaylara bodoslama bir giriş yapıyor. Walter Reis'in kayınbiraderi de narkotik büroda çalışan bir amir ki bu karakter seçimi Walter'ın ikili hayatını seyirciye aktarmak için çok yerinde olmuş. İyi bir insanın ne kadar kötüleşebileceğini gösteriyor değil mi dizi bize? Bence işte öyle değil. Mevzuyu tepetaklak edip baktığımızda şöyle bir soru karşılıyor bizi. Walter gerçekten de iyi biri miydi? İlk izlediğimde hakikaten iyi biri olduğunu ve şartların onu zalim bir uyuşturucu baronu haline getirdiğini düşünmüştüm. Ama işin aslı böyle değil. Hatta belki iddialı olacak ama Walter'ın bir dönem patronu olan ve onun gibi ikili hayat yaşayan daha deneyimli baron Gustavo Fring sanki Walter'a nazaran daha iyi biriymiş gibi geçmişinde. Walter hayallerine ulaşamamış, elindekine razı olmuş. Verdiği hatalı kararlar yüzünden olduğu yerde kalmış bir karakter. Onun sakinliği ve şükreden tavrı aslında içindeki hırs ve tutkuyu gizleyen bir maske sadece. Ama rolünü öyle bir oynamış ki gerçek Walter'ı kendi bile unutmuş. Hayatın sonuna bu kadar yakın olduğunu öğrendiği ansa içindeki dürtüler onu harekete geçiriyor. Başta yine kendini kandırıyor tabii. Öleceği için ailesine para bırakması gerektiğini ve bu yüzden uyuşturucu işine girdiğini söylüyor. Ve hem kendini hem de seyirciyi ikna ediyor bu duruma. Ama bazı zorluklarla karşılaşıp bu zorluklarla baş edebildiğini anladığındaysa yavaş yavaş zevk almaya başlıyor bu maceradan. Çünkü gerçek benliğini ortaya koyuyor. Heisenberg'ü. Heisenberg, Walter'ın kimliğini gizlemek için kullandığı bir kod isim. Dizi Jekyll and Hyde sendromunu o kadar ince ince işlemiş ki gerçekten hayran olmamak elde değil. Walter'ı içindeki kötü taraf Heisenberg'den ayıran şey şapkası. Şapka metaforu Walter'ın verdiği kararları da çok iyi destekliyor. O şapkayı taktığında içindeki gizli güç açığa çıkıyor. Dizinin görsel anlatımı o kadar kuvvetli ki Walter White'ın giderek değişen imajı bize Heisenberg'ün yükselişini tek başına anlatmaya yeterli. Son bölümde ise artık her şey iç içe girmiş ve Walter'la Heisenberg tek bir bedende buluşmuş. Walt kesinlikle çok çok büyük bir manipülasyon uzmanı ve Bryan Cranston muhteşem bir performans sergiliyor. Aksi takdirde bunca kötülüğe bulaşmış bir adamı nasıl hala bu kadar sevebilirdik? Mesela daha sonra spin-off dizisi gelen ve ayrı bir videoda konuşmak istediğim avukat Saul Goodman karakterinin aynı olduğunu düşünmüyorum. Saul, gerçek adıyla Jimmy, içinde her zaman iyilik olan biri. Onu hiç kaybetmedi.
Yanlış anlama Walter Reis. Seni çok seviyoruz. Ama Jesse'ye yazık ettin be güzel abim. Bir drama dizisini iyi yapan şey karakterlerin derinliği. Dediğim gibi Walter'ın kötülüğünün kökenlerini tam olarak anlamam üçüncü izleyişimde oldu. Ve ona hak verdiğim noktalar da var. Bu da insanın kendini sorgulamasını sağlıyor. İyilik tam olarak ne? Toplumda yer edinebilmek için takındığımız bir maske mi? Gerekli şartlar sağlandığında insan içindeki kötüyü ortaya çıkarabilir mi? Breaking Bad koskoca bir evren. Bu dizi dışında Jesse'nin geleceğini anlatan bir film ve Saul Goodman'ın geçmişini anlatan ve aynı zamanda geleceğini anlatan bir dizi dahil bu evrene. Bütün karakterler o kadar iyi çizilmiş ki hepsinin tek tek incelenmesi gerekiyor hakikaten. Hatta şu an karar verdim. Bir sonraki videoda bu evrendeki önemli karakterlerin kişilikleri ve hikayelerinden bahsedeceğim. Walter Reis'i andığımız iyi oldu. Şimdilik lafı burada bitirelim. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ama bu da yetmiyormuş. Bir de bildirim zilini açarsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Ayrıca üzerine konuşalım dediğiniz yapımları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kendine iyi bak. Beni özle.